Bakıyorum.
Bunu izleyelim hadi bakalım. Oğlum bugün R6 mı amına? Durun ya bakalım. Öyle heyecanlı.
Hadi farz et, arabanı çeksene sana zahmet. Thomas Shelby koy kafa kasket. Onlara benden bahsedecek bir duman dedi, çektim nefes. Altımda bir Mercedes.
Eti popkek, hopkek, popkek, hopkek. Yiyeceksin, aç gezmeyeceksin. Toklaştırır ve karın doyurur ve karın doyurur. Çikolatası var, muzlusu var, portakallısı var. Var da var, var da var. Nefis, nefis. Oo, süper.
Sensin o kardeşim.
Orospu çocuğu seni.
Sensin o orospu çocuğu. Evet. Sensin o.
Sensin o kardeşim.
Kendini iyi bahsediyorsun. Bu kes.
Orospu çocuğusun sen.
Kes ananı sikerim. Konuşma.
Call me when you need, call me in the morning, I'll be on the way.
Kaya gibi. Al sana bir kaya. Nereye dayarsan daya.
Kemal ayakkabı gibi.
No.
<laughs> Tıknaz kaç.
Koş. Kipas. Kırknaz. No. Se.
Amına koyayım harbi böyle bu ya.
Koş.
<laughs> Bu arada Khontkar abimle Sküsküble Twitch'e başlamış.
Sor bakayım annen.
Kendisine başarılar diliyorum bu arada.
Hızlı damat sever mi? Abi sence ben ya
Abi ya.
Yakışıklı.
Kızı hava atmak için 200'e giden Kuzey ebesini aldı.
Kor alevler akar damarlarımda. Kavrulmak ne demek bir de bana sor.
Öngörü basıp kazanamayan Eray kitle. <laughs> Hey!
Ne yapıyorsunuz? Yapıyorsunuz? Ne olur? Sen şunlar için.
Ne oluyor amına?
Oğlum ne oluyor?
You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine.
Allah.
Worry about those. Sen benim için doğdun, hemen benden soğudun, güldürme beni ne olur.
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak.
Kaç yaşındasın? 20 yaşında, 20 yaşındayım. 20 neyse sen üniversiteye çalış.
Kardeşim helikopter pat pat. Amca mekanda kişi başı dört karı anca. Ahmet Thomas Shelby koy kafa kasket.
Elraenn örümcek ile oynarken.
Onlara benden bahset.
Tek bir duman dedi çekti nefes. Altında bir
Ya bak durun, ortalığı karıştırmayın amına koyayım, bir durun ya.
Mercedes. Kanser yok bizde geri vites. Kafanı yorma sen sesini kes. Zarlara at ya da buradan defol. Gece yarısı çaldı bir telefon. Zaman geçer dondurma gibi.
2018 lira. Ya. Ayıp ya. Vallahi billahi ayıp. Ya beni niye bu fotoğrafı koyuyorsunuz? Çağrı. Ya oğlum arkadaşlar bu dünyada bak bir gerçek var. Kendine müzisyenin parası bitmez amına koyayım. Öyle bir şey yok. Gittiğim eskort üstünü...
Aynı anda 25 tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda?
Ben yayındayım.
Yani merak ettim.
Ulan! <laughs> Sağ, sağ.
Şimdi dur bende.
Yere in, yere in, yere in, yere in, yere in.
Şimdi bende.
Yere in, yere in, yere in.
Şimdi bende. Şimdi bende. Yere in, yere in.
1, 2, 3.
<laughs> Oğlum bak bu dünyanın bak. Vallahi 2021'in en iyi yayınlarından biri olabilirdi bak bu. Gerçekten söylüyorum. Vallahi diyorum ya.
Benim
O Baba. Ali Merdo.
Kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Hayır. Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Hayır. Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Hayır.
Var. Nedir peki?
Abi götten mi yiyorsun lan? Ne he.
Birçok insan hayatına girip çıkacak chat. Ama yalnızca gerçek arkadaşlar kalbine iz bırakacak. Haydi eyvallah.
Yine konuştu ya.